Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir gün ortası videosuyla tekrar beraberiz. Kapalı çarşıdaki altın fiyatlarını inceleyeceğiz. Tabela fiyatlara bakacağız. Bankalardaki altın alım ve satım fiyatlarına bakacağız arkadaşlar. Detaylı bir şekilde altını inceleyeceğiz. Özellikle kapalı çarşıdaki fiyatların altının yönünü daha iyi belirlediğine inanıyorum. Bakın sizle paylaştıktan sonra siz de aynı şeyleri düşüneceksiniz. Fakat videomuza başlamadan önce kanalımıza destek olmak amacıyla videomuzu beğenir, yorum yapar, abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Hızla büyüyen bir kanalımız var. Sizlere her yönden destek olmaya çalışıyoruz. Hem kapalı çarşı tarafındaki fiyatları takip ediyoruz, hem güncel olarak globaldeki gelişmeleri aktarıyoruz ve size kendi tecrübelerimizden hem de kendi yaptığımız yatırımlardan örnek vererek sizin ufkunuzu açmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Lütfen böyle bir kanalın büyümesine izin verin. Beğeni yapın, yorum yapın ve mümkünse videolarımızı arkadaşlarınızla paylaşın arkadaşlar. Evet, lafı çok fazla uzatmadan dilerseniz şu anda kapalı çarşıdaki fiyatlar ne durumda ona bir bakalım. Arkadaşlar, tabela kuru 2003 TL'lerde olmasına rağmen kapalı çarşıda gram altını 2070 TL'den bozdurabiliyordunuz arkadaşlar. Yani aradaki farkı görmeniz için size birazdan bankalar arası kuru da paylaşacağım. Fakat gördüğünüz gibi gram altın kapalı çarşıda 2070 TL'den bozdurulabiliyor. Peki almak istersek gram altını kapalı çarşıda kaça alıyoruz? Almak istersek de kapalı çarşıda gram altını 2092 TL'den satın alabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada dikkatimizi çeken en önemli unsur şu oldu. Fiyatlar kapalı çarşıyla hem tabela kurunda hem de bankalar arası kurda oldukça açılmış durumda. Bunun en büyük nedeni arkadaşlar altındaki artışın zamanı yaklaştı. Bunu ilkin serbest piyasadan anlayabiliyoruz. Bugün de o günlerden bir tanesi, kapalı çarşıdaki fiyatlar daha hızlı yükselmeye başladı. Peki bankada durum nasıl? Şimdi hemen uygulamadan bankada, bankamda her gün işlem yaptığım bankamda bakalım gram altın kaça alıp kaça satılıyor. Evet arkadaşlar, 1976 TL'den ben gram altınımı bozdurabiliyorum bankamda. Neydi arkadaşlar kapalı çarşıda? 2070 TL'den bozdurabiliyordum. Evet arkadaşlar, bozdururken aradaki farkı gördünüz mü? Yaklaşık 95 TL'ye kadar bir fark var bankalar arası fiyat ile kapalı çarşıdaki fiyat arasında. Ve şimdi bir de haberle bu konuyu destekleyelim arkadaşlar. Çeyrek altın üretimi rekor kırdı. Bloomberg'in haberini aktarıyorum size. 2023 yılında çeyrek altın üretimi 17.8 milyon adet ile rekor seviyeye yükseldi.
Bu da gösteriyor ki arkadaşlar hem mevduattan hem de borsadan aklınıza gelebilecek diğer yatırım araçlarından daha fazla bir altın yatırımı tercih ediliyor vatandaşımız tarafından. İşte bunun büyük bir çoğunluğu yastık altındaki altın diyebiliriz. Evet arkadaşlar, 2023 yılından bahsetmişken ben size bir sitemde bulunmak istiyorum. Videoların altına hep geliyor. Şimdi ben altın yükselecek, 2024 altın için çok önemli bir yıl. Altın bekledi bekledi, yükselişlerde bir patlama yapacağı yıl. Bunu ben de söylüyorum. Birçok uzman da söylüyor. Dünyada da bu söyleniyor arkadaşlar. Ben o videolarımın altına yazılanlar için söylüyorum. Yani bunu hepiniz üzerinize alınmayın. Çünkü hep şöyle bir şey. Altın ne zaman kazandırdı ki? Altın hiçbir şey kazandırmıyor. Altın teneke. Bu teneke lafı da zaten popüler oldu. İşte altına hiçbir zaman yatırmam. Bozduracağım şuraya yatıracağım. Bozduracağım buraya yatıracağım. Arkadaşlar nasıl istiyorsanız tabii ki öyle yapabilirsiniz. Herkesin parası kendi parası. İster altın alırsın, ister gümüş alırsın, ister borsaya yatırırsın, ister bitcoin alırsın, ister Amerikan borsalarına yatırırsın, ister ev alırsın, ister araba alırsın, tarla alırsın, arsa alırsın. Bu sizin bileceğiniz iş. Ben sadece yatırım araçları olarak bu saydıklarımın hepsini de inceliyorum. Ama 2023 yılında bakın en çok hangi enstrüman kazandırmış? 2023 yılının en çok kazandıranı altın ve bitcoin oldu. Bakın arkadaşlar, ekonomim.com'un haberi. Peki ne kadar kazandırmış? İsterseniz ona da bakalım. 2023 yılında nominal olarak %78.69 yükselen gram altın, yani nominal ne demek? Rakamsal olarak arttığı miktar, yani enflasyon düşülmemiş, reel getirisi hesaplanmamış fiyatı arkadaşlar. %78.69 yükselmiş gram altın 2023 yılında. Reel olarak da enflasyon düşüldüğünde %8.44 kazandırmış. Bakın aklınıza gelen bütün yatırım araçlarını üst üste koyun. Altın %8.44 enflasyondan sonra sizin cebinize para bırakmış. Daha sonrasında da Bitcoin kazandırmış. Bitcoin'in getirisi zaten akla zarar, %56 reel getiri kazandırmış enflasyonu düştükten sonra. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz işte burada da ayrıca enflasyonu %64.77 olarak düşmüş haliyle bu reel getiri. Gördüğünüz gibi altının arkasından atıp tutmak kolay. Ben altının çok fazla getirisi olduğunu söylemiyorum. Her zaman da böyle olacağını söylemiyorum. Altın belki enflasyona karşı korur, belki enflasyonun altında da getiri getirebilir ama bu içinde bulunduğumuz zaman böyle bir zaman değil. Altında yatırımınızı yaparsanız riski sevmiyorsunuzdur. Riski sevmeyen arkadaşlar altına yatırım yapar. 2023'te sizi mahcup etmemiş. 2024 yılında da Tamamen altına yatırım zaten önermiyorum. Altına zaten yatırım yapmak, altının fiyatlaması biliyorsunuz hem dolarla hem ons altınla oluyor. Altına yatırım yaptığınız zaman hem dolara hem ons altına yatırım yapıyorsunuz. Hem de zaten bir sepet yapın diye her zaman söylüyorum. Bunun içinde borsa olsun, altın olsun, gümüş olsun, bir miktar döviz ve TL olsun, bunların hepsini her zaman söylüyoruz. Hatta uygun gördüğünüz zamanlarda bir kısım mevduatta da paranızı değerlendirebilirsiniz. Sepet mantığı çok çok önemli. Her zaman söylüyoruz. Yalnız bu işte son açıklamayı bu yüzden yaptım. Videoların altına yorum yaparken arkadaşlar bir bakın, geçtiğimiz sene altın mı kazandırmış, başka bir şey mi kazandırmış? Bu kadar uzman basbar bağırıyor altın 2024 yılında iyi bir getiri getirecek diye. Bunlara biraz kulak verin, biraz araştırın. Ondan sonra yorum ve eleştiri yapın. Bunları da söyledikten sonra jeopolitik risklerdeki artış. Yine gördünüz arkadaşlar, Rusya Ukrayna'da bir şehri daha geri aldı. Orada yine tansiyon yükseliyor. Orta Doğu'da zaten tansiyon hiç düşmedi. Husiler yine bir İngiliz gemisini vurdu. Bunlar hep ons altını, dolayısıyla gram altını destekleyecek unsurlar. Dünyada resesyon hızla yayılıyor. En son Japonya'da, İngiltere'de teknik resesyona girdiğini gördük arkadaşlar. Resesyonda altına yarar, onsun yükselmesi yönünde baskı yapar. Amerika Birleşik Devletleri'nde her geçen gün faiz indirimlerine yaklaşıyoruz. Dünyadaki bu resesyon beklentisi Amerika Birleşik Devletleri'nde de her şeyin yolunda gitmediğini gösteriyor. Her ne kadar Haziran ve sonrasında faiz indirimi beklense de Fed'den ben bir sürpriz yaparak Mayıs ayında bile bir faiz indirimi gelebileceğini düşünüyorum. Bu arada çarşamba günü Fed tutanakları açıklanacak akşam arkadaşlar 22'de. Bu da ons altının üzerinde bir miktar volatiliteye neden olabilir. Fakat Fed tutanaklarında da Ocak ayı enflasyonu açıklandığında da ons altında bir gerileme görmüştük. Aynı şekilde tutanaklarda da o Fed'in, Powell'ın konuşmasından çok farklı bir şey olacağını zannetmiyorum. Bu zaten fiyatlandı. Çok fazla bir volatilite olacağını düşünmüyorum. Hatta bundan sonra Fed'in daha güvercin konuşmalar yapacağını da düşünüyorum. Perşembe günü de bizim Merkez Bankamızın faiz kararı açıklanacak. Orada da faizi sabit bırakmasını bekliyorum. Zaten çok fazla ons altında dolar TL'de bir etkisi olacağını da düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, kapalı çarşıyı anlattık. Fiyatlar bugün agresif bir şekilde kapalı çarşıda yüksek. Bunlar da piyasada esnafın beklentisinin ons altında ve dolayısıyla gram altında daha yüksek fiyatlamaların yaklaştığını gösteriyor. Onları sizinle paylaşmak istedim.